Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben dayanamadım bir ay şuraya. Siz de zaten bir aya dayanamazsınız diye ben bugün sadece bir gün sonra, yani dün açıklama videosunu çektim. Bugün oyun videosunu çekiyorum. Yumruk canavarlar. Yumruk canavarları çekiyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Peki neden böyle? Hı, tamam. Tamam kebabüşke. Şu an oyun yükleniyor. Burayı yapamam amcaoğlu. Her şekilde bir veriyor. Arkadaşlar ben moru çok sevdim. O yüzden mor yapacağım. Hadi bakalım. Lan ben neden buraya ışınladım? Neyse arkadaşlar. Şimdi bu güçlerle neler yapacağız? Onu daha bilmiyorum. Ama öğreneceğiz. Şimdi vurmaya devam edelim. üç yüz falan yapayım. Videoyu açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. üç yüz on iki güç yaptık. Bu güçlerle şimdi neler yapacağımıza bakalım. Bu ne? He, bunlar Roblox'lu. Seni de öldürelim. iki yüz elli. üç yüz yetmiş beş. Bunu öldüremem. Hemen koşup bir tur daha kas yapalım. Evet arkadaşlar, çalışıyoruz. Çalışıyoruz. Kum torbamıza da vuruyoruz. Hadi bakalım.
Bir dört yüz elli falan yapayım. dört yüz ellide gideceğim tekrar. Hadi bakalım. Amcaoğlu kendisi vuruyor. Şu otomatiğe bak. Kendisi vuruyor arkadaşlar. Bu nasıl bir otomatiktir amcaoğlu? Ana. Otomatiğe bağlamış lan. Öldüm az önce arkadaşlar. Hoppala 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 cuppala. Evet arkadaşlar. Şimdi ben birazcık kasılacağım. Zaten öbür aşamada bırakacağım. Videoyu yine durduruyorum. Evet arkadaşlar. yedi yüz otuz ay yedi yüz elli yapma yolundayım. Ve yedi yüz elli dört yaptım. Herkese vura vura çara çara geçireyim. Herkesi vura vura içinden geçireyim. Amcaoğludur. Hı? E yedi yüz elli işte. He, bitirmişim lan zaten. Arkadaşlar bitirince başa atıyor. Tamam. Arkadaşlar yine videoyu durduracağım. Birazcık kasılacağım. Tamam. Arkadaşlar ben fark etmeden yanlışlıkla öbür aşamaya geçmişim. Bakın artık bu aşamayı bitirdim. Bu da böyle, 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 böyle kasılıyorduk. Ama artık buraya geçtim. Buradaki adamlar daha zor. yedi yüz altmış dört ile gidiyorum. Amcaoğlu. Benim şem nerede orada şem? Ana buralardaki açık değilmiş. Ben hala buradan toplamak zorundayım. Öf be.
sekiz yüz yaptık. Şimdi adam öldürme. Hadi bakalım. <gasps> Dört tane mi? Yok artık amcaoğlu. Amcaoğlu yok artık amcaoğlu. Abi yirmi dört yaptım, yirmi dört. Arkadaşlar hemen şöyle ben bir videoyu durdurayım, kırk yapayım. Arkadaşlar şimdi bunu da bitirince kırk oluyorum ve yeni aşamaya geçiş yapıyorum. Yeni aşamaya geçiş yaptım arkadaşlar. Yeni aşama. dokuz yüz on gücüm var. üç üç veriyor. Çok iyi. Ben burada bayağı bir kasılırım amcaoğlu. Evet arkadaşlar. Üçüncü aşamaya da geçtim. İkinci aşamaya geçeceğim dedim. Üçüncü aşamaya kadar geçtim. Ve daha sekizinci dakikadayım. Buna inanmıyorum. Çok iyiyim oyunda. Arkadaşlar bunu bir seri olarak düşünüyorum bu oyunu. Yani bilmem yani. on bölüm falan. on bölümde bitiririm yani ben bu oyunu. Hiç şüphesiz bitiririm. Hatta beşinci bölümde bitiririm. Öbür beş bölümde keyfini oynarım abi. Ben kendimi tutamadım bir ay. Yani bazen bırakmak istiyorsun. Bazen heyecanlanıp ardı ardına video atıyorsun. YouTuber'lık çok saçma. otuz abonem vardı ama ya. Neredeyse bir yıl olacak. Hala otuz abonem var. Oo. Lan. Yanımdaki kızdan daha güçlüyüm diyecektim. Yanımdaki kızın zafer, zaferine bak. elli iki zafer yapmış.
Şöyle iki bine doğru yola çıktım amcaoğlu. iki bine doğru yola çıktım amcaoğlu. Tam iki K güce sahip. iki K'yım amcaoğlu. iki K'yım. Hoppala. Tokatlıya tokatlıya geçiyorum arkadaşlar hepsini. Artık evinin yok artık amcaoğlu. Ben de benim buraya ışınladılar. Nedenini de bilmiyorum. Hadi bakalım amcaoğlu. Amca amca amcaoğlu. yetmiş iki mi? Amca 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 oğlu amca amca amca. on sekiz bin yapmışlar. Yok artık be. Yok artık be kardeşim. Yok artık be kardeşim. Arkadaşlar iki nokta sekiz K güçle şu an çok iyi gidiyorum. Hoppala seksen oldu. Hadi bakayım. Hadi bakayım, hadi bakayım. Hadi bakayım. iki nokta yirmi beş K oluşuyorum yakında. Hatta şimdi oldum bile kardeşim. üç üç veren de çok iyiymiş abi ya. Hemen kasılabiliyorum. Kaç seferde geçtim, geçeceğim öbür yola. Çok merak ediyorum. Sanırım yüz yirmi beşte geçecek. Bir bakayım. Dur bakayım. Evet, yüz yirmi beşte geçeceğim. O zaman hadi bakayım. kırk beş beş tane daha yapıp hemen öbür aşamaya geçiyorum.
Artık bazılarına tekliyorum arkadaşlar yani. Öyle bir pro oldum. Amcaoğlu beni neden buraya tutturuyorsun? Hadi bakayım. Amcaoğlu. Hadi bakayım. Ya abi. Beni buraya atıp durma. Seni döverim oyun. Seni döverim. Öldürürüm seni. Öbür dörtlüğe gidelim. İki tane daha yapıp öbür aşamaya geçiyorum. Oyun şimdi ağlayacak. Abi lütfen gitme abi, abi lütfen gitme abi. Seni ben tutsak etmek istiyorum abi diye bağıracaksın. Oyun biliyorum, oyun biliyorum. Cehennem, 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 cehennem. Abicim bir cennet koysaydınız ya. Bir cennet yok mu? Hep cehennem, cehennem. Oyunda cennet de vardır herhalde bence. Oh. Yeni aşama. dört yüz mü? dört yüz mü? Amca hani dört yüz mü? Uwe, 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 emme, emme, emme. Bakalım. Dördüncü aşama beşli beşli veriyor. Yok artık amcaoğlu. Her iki vuruşumda bir tane artıyor. Çok iyi lan. Abi ben böyle bayağı bir kasılırım he. Videoyu durdururum he. Evet arkadaşlar. dört K yaptım gücümü ve gidiyorum. Gerçekten kendimi öldüreceğim ya. Ben senin kafana tüküreyim oyun ya. Gerçekten kafana tüküreyim. Arkadaşlar şimdi bir beş K'da size elveda diyeceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi kasılıyorum. beş K olunca size elveda diyeceğim. Bu videoyu da bitireceğim.
Arkadan arkadan vurayım. Önden arkadan tutsa gireyim seni. Boks torbası. Evet arkadaşlar. Şöyle güzel bir yerde hemen reset çekelim. Lan neden çekmedi? Yok. Reset de çekilmiyor. Amcaoğlu bak. Reset çektirmezsen ben böyle reset çektim. Bir bakalım ya. Burası acaba kaç kaç veriyor? Kaç kaç veriyor acaba? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar videoyu şimdi durdurmayacağım. Şunu da öldürüp yirmi beş mi? Tamam. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Şimdi bu durmuyor. Ben videoyu kapatıyorum. Kendi kendine boks torbası varmış gibi hareket ediyor. Bay bay.